Araştırmacı yazar Hüseyin Kara hocamız. Hüseyin Kara hocamız da e, bize yine ikinci deva çerçevesinde e, yorumlarını aktaracak. Buyurun hocam.
Bu İhtiyar Risalesi çalıştayında ben aciz de Üstad Bediüzzaman'ın gurbette ve tarasudatlar altında ihtiyarlık dönemini karşılayışını ve değerlendirişini ele alarak katkıda bulunmaya çalışacağım. Asrın adamı Bediüzzaman'ın Besmele ile ben bir, birkaç soruyu sorarak esas konuşmaya başlamak isterim. Asrın adamı Bediüzzaman'ın duygulandığı zamanlar olur muydu? Kimi zaman acı çektiği, kimi zaman derin hüzne girdiği anları yoğun muydu mesela? Yalnız başına kaldığı zamanlarda gurbet içinde bir başka gurbeti ve hüzün içinde bir başka hüznü yaşar mıydı? Çokları gibi o da üzülür müydü, gözyaşı döker miydi? Çokları gibi üzülürdü ve ağlardı elbette. Çoklarından daha büyük duyarlılığa ve farkındalığa sahipti. Ama çoklarından başka bir özelliği vardı Bediüzzaman'ın. O duyarlılığında, o özgürlüğünde, o farkındalığında mutlaka bir çıkış yolu bulurdu da rahatlardı, ümitle dolardı, hayatında ümitsizliğe yer yoktu. Çokları gibi bir an yaşadığı acıların etkisinde kalarak kendini kaybetmezdi. Her duygulandığında bir ışık, bir nur bulurdu kendine. Derin, uzun bir yalnızlığı ve düş kırıklığı asla yaşamazdı. Çoklarda olduğu gibi varoluşsal yalnızlığın sınırına bile hiç yaklaşmazdı. O derin ve hassas duyarlılığında yaşadığı yalnızca tatlı bir hüzündü. İnsana en çok yaraşan da işte bu hüzündü zaten. Muhabbetti yaşadığı, hayata küsmek değil, tam aksine her zaman içinde bulunduğu psikoloji, ebediyete derin bir özlemdi. İşte ellili, ihtiyarlığı şiddetle hissettiği yaşlardaydı. Sürgünde olduğu Barla'da insanlardan da ürktüğü bir zamandaydı. Çam Dağı'nın zirvesine çıkmıştı. Bu zirvenin hakim bir yerinde, oradan Eğridir Gölü'nün görüldüğü belki de o muhteşem ve şehit ağacının üzerindeki odacığında yapayalnızdı. Yalnızlıkta yolunu ışıtacak, içini ferahlatacak ve duyduğu acıyı dindirecek bir ışık, bir nur arıyordu.
Gurbet içinde gurbetleri, özlem içinde özlemleri yaşıyordu. Etrafta canlılar vardı gerçi. Ağaçlar, hayvancıklar, kuşlar ve belki de canavarlar vardı. Melekler, ruhaniler sarmıştı etrafını. Ama kendi türünden kimseler yoktu. İki üç aydan bu yana insanların pek uğramadığı, çobanların bile civarda gözükmediği bu görkemli Çam Dağı'ndaydı. Gece vakti kimsesiz, rüzgar esintisinden başka bir sesin olmadığı, sessiz, sedasız ve yalnız bir demde asrın adamı gibi bir insan hangi düşüncelerin hücumuna uğramaz ki? Yaşayan canlı bir dünyaydı Bediüzzaman. Neler görmemişti ki o gözler? elli yılı aşkın aksiyon içinde bir ömür geride bırakmıştı. Küçüklüğündeki evini, sevgili anneciğini ve babacığını, ağabeyini ve belki de yıllarca görmeyip görse de tanıyamayacağı, tanıyamayacağı kardeşlerini, yeğenlerini, ders arkadaşlarını, üstadlarını, doyumsuzluklarını, medrese medrese dolaşmalarını, Ömer Paşa ve Tahir Paşa saraylarını, geceli gündüzlü kitap okumalarını, Doğu'nun kalkınmasına katkı yapmak için kafasından geçirdiği hem dini derslerin ve hem de fenlerin okutulacağı medrese projelerini hayalinden geçirmişti. Eğitimle kalkınmasına ve daha sağlıklı geleceğine inandığı kendi bölgesi için imparatorluğunun başkentine gitmişti. Ne kadar uğraşmışsa bir türlü geliş nedenini anlatamadığı bu padişah şehrinde başına nelerin geldiğini, hapishanelere düşüşünü, her soruya cevap verişini, İstanbul'un o aksiyonlu hayatını hatırlamıştı. Gazetelere yazdıklarını, nutuklarını, isyanları bastırmalarını içinden derin derin yad etmişti. Umduğunu alamadığını ama yine de büyük bir ümitle yeniden bölgesine dönüşünü, soranlara müjdeler getirdiğini söylediğini, aşiretlerde istibdadın bize yaptıklarına ve özgürlüğün bizim hakkımız olduğuna ilişkin karşılıklı diyaloglarını da hatırlamıştı. Oradan Suriye'ye geçişini, Emevi Camii'nde binlerce elit bir kalabalığa hitabını da bütün tazeliğiyle hayalinden geçirmişti. Oradan İstanbul'a gidişini, Sultan Reşat'la Rumeli seyahatini, tekrar doğuya dönüp doğuda gönüllü albay rütbesinde Kafkas cephesinde Birinci Cihan Savaşı'na bizzat katılışını, Savaşın en korkunç anlarında at üstünde tefsirini tam teçhizatlı talebelerine yazdırışını, bir kısım talebelerinin şehit düşüşünü, yaralanmasını ve esir alınarak Sibirya'ya sürülüşünü, o süre içinde başından geçenleri belki de yaşlı gözlerle bir kez daha yaşamıştı. Sonra İstanbul'a, daha sonra Ankara'ya, daha sonra da Van'a gidişini ve koca bir devletin evahlanması üzerine Isparta'ya sürgün edilişini hatırlamıştı. Şimdi, evet şimdi bu garip dağda yalnız başınaydı Bediüzzaman. Bütün bu ve bunun gibi elli yılı aşkın hayatını baştan sona bir film gibi bu zirvenin bu zirve kulübeciğinde, yalnızlıkta, sessizlikte izlemişti bütün canlılığıyla. Dostlarını da bilgilendirmek istiyordu bu duygulanmalarından. Onların hakkı vardı üstelik. Gurbetimdeki fırkatimin ziyade elim kısmını tay edip bir kısmını sizlere hikaye edeceğim diyordu dostlarına. Her şeyi anlatmakla onların da acılara gömülmesini istemiyordu Bediüzzaman. Bu dünyadan belki de kendine kalan bu dostlar da yalnızca. Onlar teselli kaynağıydılar onun. Canları, dava arkadaşlarıydı. Barla'da onu yalnız başına bırakmamışlardı. Ne varsa ellerindekilerle koşmuşlardı yanına hapishane ve sürgünlere rağmen. Hoca efendi diye koşmuşlardı yanına. Öyle tanıdık hocalardan da değildi hani. Bir başka kişilikti. Yakından tanımadıkları, hayatları boyunca onun gibisine rastlamadıkları. Bir üstattı o. Şimdi Buda köyünde onların karşısındaydı bu hoca efendi. Hediye de kabul etmezdi. Karşılıksız hiçbir şey almazdı. Gece gündüz evrat okurdu çınar ağacının yuvasında. Hiçbir art niyeti yoktu bu hoca efendinin. Ama gelin görün ki devletin jandarması bir isyan çıkarmasın diye bu köydeydi. Kapısında nöbet beklemekteydi. Gelip gidenler vardı onu kontrol etmek için. Gizlice takip ediyorlardı onu. Onun yakınlarında olmayın diye korku salıyorlardı henüz bir şeylerin farkında olmayan köylülerin arasına. Bütün bunlara, bu tehditlere, bu gözetlemelere, bu aleyhindeki kumpaslara rağmen bırakmıyorlardı onu bu mahrumiyet yerinde Barla'nın kahramanları. Şamlı Hafız Tevfikler, Hafız Halitler, Muhacir Hafız Ahmetler, Sıddık Süleymanlar. Evet, bunları daha nice talebelerini rahmet ve şükranla anıyoruz. O kulübecikte lahuti seslerin dışında duyduğu yalnız da ağaçların hazince hemhemeleriydi.
Rüzgarın insanın içini kavuran uğultusuydu. Kendi türünden kimsecikler yoktu etrafında. Bütün canlılığıyla hissettiklerini hemen anlatıp birlikte dertleşeceği. Ağaçların hışırtılarından gelen hazin bir seda, bir ses dikkatine, ihtiyarlığına, gurbetine ziyade dokunuyordu. Bütün acıma duygularını depreştiriyordu. Depreştikçe acılara gömülüyordu. Belki de için için ağlıyordu. İşte bu psikoloji içinde bir nur arıyordu teselli olacağı, rahatlayacağı ve noktayı istinat edineceği. Gurbet içinde gurbetler yaşıyordu. Acı içinde acılar. Keskin bir hayal gücü vardı onun. Geçmişi olduğu gibi, yani bütün canlılığıyla yaşayabiliyordu. Yalnız başına bu psikolojiyi yaşayan insan nasıl duygulanmasın, duyarlılığı zirveye nasıl çıkmasın? Bir çıkış yolu bulmalıydı bu yalnızlıkta. Kendinin yaşlandığına, özellikle bu gurbet ve kimsesizlik yerinde daha çok inanıyordu. Acizdi ama ihtiyaçları sonsuzdu. Yaşı, dost ve yakınları yanında değildi. Onlardan uzak kaldığı için garip ve yalnızdı. Onların çoğu bu dünyadan göçmüştü. Acı bir gurbet, ayrılık hissediyordu. Bir çıkış yolu arıyordu. Ancak Bediüzzaman olanlara razı bir tevekkül içindeydi. Yalnızlıktaki duyarlılığını da seviyordu. Tatlı hüzünlerini bir sonraki kuvvetli ümide bir basamak olarak kabul ediyordu. Acılarını da, çektiklerini de, sürgünlerini ve gurbetlerini de seviyordu. Acı olmadan rahatlığın kolay kolay gelmeyeceğine inanıyordu. Her şeyi değerlendiriyordu. Her şeyden ilham alabileceğini biliyordu. Rüzgarın hazin esişine, ağaçların hemhemesine, gökyüzünün yüreğine fısıldayışına ve yıldızların konuşmalarına da hasretti. Bu yalnızlıkta içini kavurup tel tel oluşunu da seviyordu. Biliyordu ki içindeki bütün bu oluşumlardan sonra bir çıkış yolu vardı. Duyup hissettikleri bir kamcıydı yalnızca. Peş peşe gurbetler yaşıyordu dolucasına, tatlı hüzüncesine ve belki de içini kavururcasına. Kalbi, Ya Rab, garibem, bikesem, zayıfem, natuanem, alilem, acizem, ihtiyarem, bi ihtiyarem, elemanguyem, afcüyem, medehahem, zidergahet ilahi diye feryat etse de beklediği nurun hemen yanı başında içinde olduğunu kesin biliyordu. Biliyordu ihtiyarlığında, gurbetlerinde, acılarında ve ağlamaklı hallerinde ona yol göstereceğini. Fesubhanallah diye bir kurtuluş yolu bulmadan insanın bu acılara nasıl tahammül edeceğine şaşıyordu. Bu gurbetlere ve karanlıklara nasıl dayanılır diyordu.
Bütün bunlardan düzeyli insanlar duygulanırdı elbette. Bediüzzaman bir büyük düşünürdü, bir büyük sanat adamıydı. Asrın beklediği insanıydı. O herkesten önce büyük bir duyarlılığa sahipti. O büyük bir özgürdü. Bir yol göstericiydi. Batılı düşünürlere dünyalarını bir intihar olayıyla değiştirmeye zorlayan bu dayanılmaz psikolojiyi bizzat kendisi yaşamalıydı ki tek çareyi, tek kurtuluş yolunu ve tek cennetler ülkesini üstüne basa basa gösterebilmiş olsundu. Bu gurbetler, bu ihtiyarlık bir gerçeği fısıldıyordu kalp kulağına. Gündüz nasıl şu siyah bir kabre tebeddül etti, dünya siyah kefenini giydi, öyle de senin ömrünün gündüzü de geceye ve dünya gündüzü de berzah gecesine ve hayatın yazı dahi ölümün kış gecesine dönüşecek. Hem yüzde yüz değil, tam yüzde iki yüz bu kesindir. Tam bütün gurbet ve yalnızlıkları hissedip duyarlılığının zirvesine olduğu bir anda ihtiyar, ihtar edilen bu büyük gerçek nefsini bile itirafa ve teslime zorlamıştı. Öz vatanından garipti, elli yıl boyunca sevdiklerinden, dostlarından uzaktı şimdi. Yaşadığı şu andaki gurbetler ne ki? Bu dünyadan ayrılma zamanı da çok çok yaklaşmıştı. Ölüm herkesin çok yakınlarında bekliyor. Bir canavar ağzı ya da bir cennet kapısı olarak. İmandan, yani tevhid inancından başka bir yolla bu ölüm canavarını cennet kapısına döndürmek mümkün değildi. İşte Allah'a iman tam bu anda imdadına yetişmişti. Bulunduğu kat kat vahşet bin kat daha katlansa yine de onu teselli etmeye yeterdi. İşte o zaman duyarlılığın bu zirvesinde Bediüzzaman yine nefsini muhatap alarak bırak bir işare feryadı beladan kıl tevekkül, zira feryat bela ender, hata ender beladır bil. Bela vereni buldunsa eğer safa ender, vefa ender, ata ender beladır bil diye nefsiyle birlikte bütün duygularının tetikte ve ayık olmasını sağlayan tefekkürde bulunuyordu. Koca üstadın ihtiyarlığı bütün gariplik ve ağırlığını duygularıyla hissettiği bu demde yaptığı bu derin tefekkürünü bizim de yapmamızı Allah nasip etsinler.